Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sizin daha önce görmediğiniz muhakkak ki Barbie'leri size tanıtmak istiyoruz. Migros'a geldik. Migros'ta çeşit çeşit Barbie'ler vardı. Onları tanıtacağız. Şimdi müzik öğretmeni Barbie'den başlayalım. Gördüğünüz gibi keman çalıyor. Burada flütleri var. Aşağıda gördüğünüz gibi küçük kemanı var ve Chelsea var. Ona bak notalar bile var Umay'cığım.
Evet.
Onlara müzik öğretiyor. Burada müzik öğretmeni olan var. Burada da köpeği olan bir Barbie'miz var. Çok güzel. Bak altında bir sürü golden köpeği var. Çok tatlı. Aa, yavruları da var bir sürü. Çok tatlılar. Oyuncakları bile var. Tarağı var. Maması var. Biberonları var. Çok güzelmiş.
Oyuncakları var.
Evet, hepsini.
Sıra bunda.
Ekstra mini Barbie var bir de arkadaşlar. Bu yeni çıktı galiba. Biz ilk defa gördük. Bunun saçları çok uzun.
Evet.
Lol bebeklere benziyor biraz, değil mi?
Evet.
Bence biraz lol bebeklerden kopya çekmiş. Gördüğünüz gibi gökkuşağı Barbie var. Ben bunu daha önce görmüştüm. Muhakkak ki siz de görmüş olabilirsiniz. Tarağı falan var.
Anne. Anne en çok ben şunu beğendim.
Onu beğendim. Sıra geliyor ona. Burada spor, bak spor kıyafetli Barbie'lerimiz var. Hatta takma saçları var. Bir tane de tacı var burada. Çok güzel ayakkabıları falan. İki tane tacı varmış ve iki kıyafeti varmış. Bunu da beğendik. Bak saçları bunun da çok uzun. Daha sonra Prenses Barbie var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun da saçları çok uzun ve çok güzel. Onun da bir köpeği var.
Ve köpeği var.
Evet, kulesi var. Rapunzel mi acaba bu? Çok tatlı. Ama ayakkabıları uymamış ya. O pembe elbise ayakkabı uymuş mu hiç? Bence uymamış.
Ben.
Bir de gördüğünüz gibi ben bunu hiç görmemiştim ve çok sevdim. Saçları çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama anne ben bunu görmüştüm.
Saçlı. Ben hiç reklamlarda görmemiştim. Bakın şurada saçları falan çok güzel ve kıvırcık kıvırcık gibi tarağı var. Yeşil ve pembe saçları.
Ve e, kırmızı.
Elbisesi de çok güzel.
Kırmızı. Ay.
Bak burada kelebekler var. Onları nereye yapıştırıyoruz acaba? Saçlarına yapıştırıyoruz galiba.
Evet.
Çok tatlı ya Umay'cığım. Valla Barbie'lere bayıldık.
Gözlüğü de var. Gözlüğü de var.
Gözlüğü bile varmış, evet. Burada çeşit çeşit Barbie'ler var arkadaşlar.
Ay şunu sormadım.
Söyledik bunu, gösterdik ya. Lol bebeğe benziyor diye. Hepsi çok güzel ama ben en çok müzik öğretmeni sevdim.
Ben de Rapunzel'e benzeyeni.